Antalya Ticaret Borsası Ocak ayı Meclisi, Meclis Başkanı Erdoğan Ekinci Başkanlığı'nda toplandı. Yönetimin bir aylık çalışmasıyla ilgili üyelerin bilgilendirildiği mecliste Yönetim Kurulu Başkanı Ali Çandır, tarım, ekonomi ve kente ilişkin değerlendirmelerde bulundu. 2022 yılında kullanılan kredilerde Antalya'nın ülke genelinin altında kaldığına dikkat çeken Çandır, bankalara kredi çağrısında bulundu.
Krediler konusunda bir diğer önemli konu da sektörel kredilerdeki durumumuzdur. Açıklanan son verilere göre tarım sektöründe kentimiz yıllık %46'lık artışla kredi kullanırken ülkemizde %76'lık bir tarım kredisi artışı olmuştur. Yine ticaret sektörü kredilerinde de kentimizde %69'luk artışa rağmen ülkemizde %91'lik bir artış gerçekleşmiştir. Yani kentimize kredi kısıtlaması sadece toplam nakdi kredilerde olmamış, çok daha yüksek, yüksek aleyhte farklarla tarım ve ticaret sektörlerinde de yaşanmıştır. Üstelik bu durum kentimiz ekonomik hareketliliğinin ülke ortalamasının üzerinde seyrettiği bir yılda olmuştur. O halde bizler Allah korusun daha zor bir dönemde çok daha kısıtlayıcı bir kredilendirme politikasıyla karşı karşıya kalabileceğimizi hiç unutmamalıyız. Bu durum bizim için önemli bir risk oluşturmaktadır. Nitekim 2022 yılı meclis ve meslek komiteleri toplantılarımızda bankaların kredi kullandırma iştahının ciddi düzeyde azaldığını ve kredi musluklarını kıstığını sıklıkla sizler gündeme getirmiştiniz. Analiz ücretlerine gelen zamlarsa artık ihracatı engelleyici bir boyuta geldiğini arkadaşlarımız ifade etmektedir. Yaş meyve sebze ihracatında tır başına 5200 TL ile 25.000 lira arasında analiz ücretiyle karşılaştıklarını ifade ediyorlar. Diğer taraftan özel sektörde yapılan ön analiz ücretinin zirai karantina laboratuvarlarına göre 5'te 1 oranında fiyatlandığını da ifade ediyorlar. Dolayısıyla bu konu gerçekten önemli. Döner sermayeye aktarılan bu rakam ihracatımızı ciddi anlamda olumsuz etkilemektedir.
Mecliste Antalya Ticaret Borsası meclis üyeleri sektörleriyle ilgili değerlendirmelerde de bulundu.